Bir isim olmadı. Şu an takımın en öne çıkanı Aycan. Bu sene bir de insanlar gönüller üzerinde yaşıyor abi.
Evet.
Yani
Aycan peki ya Elif, Elif o kadar şey mesela e, kızın hani şeyleri güzel, ne derler, parkurları güzel, başarılı. <laughs> Garibanlar gitsin ya yemek yesin falan diyor ya. Aa falan oluyorsun böyle yani. Neden bunu?
evet, onun bazen böyle çok sıcak hamleleri de var. Geçen işte Aycan çak yapmadı, yanına gitti falan. Bazen de böyle çok sert konuşuyor yani. O biraz e, irite edebiliyor ama o da kendini gösteremedi. Bu iş çünkü bence biraz biraz değil fazlası adada verdiğin konuşmalar, insanların seni tanıması. Mesela şimdi Barış şampiyonluğun en büyük adayı ama ben Barış'ı hiç tanımıyorum hala. Yani adamın karakteri nasıl? Sadece sessizliğini biliyorum yani. Mesela bak, heh, sen tanır mısın basketten?
Şöyle söyleyeyim Barış'ı, Hakan'ım. Barış e, benim çok de- e, değer verdiğim benim e, Ernak ailesinin çocuğu. E, Efes altyapıda oynamış.
Hı hı.
Ve efendi bir çocuk.
Hı hı.
Gerçekten kendini hayatı boyunca çalışmış, anladın mı? Ve gerçekten dışa böyle kendini vuramayan bir çocuk. Zaten belli bir, sen orada yaşadın, belli bir süre o rol değil. Rolün bir yerde patlar yani, anladın mı? Çocuk sessiz, sakin.
Aynen, aynen.
Bana göre bana göre de şampiyonluğun en büyük adayı. Ama e, tabii her şey yine Türk halkında. Ben de tabii Barış bir numaram, ikinci numaram da biliyorsun Babuş. Memleketten.
Babuş. Seviyorsun tabii değil mi Ardahan'ı?
Takımdan dolayı tabii.
Aynen.
Bir numara ama Barış tabii çok önde.
Aynen.
Barış başka bisiklet daha. Barış şampiyon yani.
Ben geçen gün şeyle konuştum. Sertaç Şanlı ile e, e, Anadolu Efes'in e, hani o oyuncusu bilir, bilirsin zaten, tanırsın.
Evet. Evet.
Dedi ki Barış dedi, evet on numara çocuk dedi.
Onların şeyleri işte o jenerasyonları.
Yani çok efendi, çok düzgün. Eminim ki ilerleyen haftalarda daha da insanlar tanıyacaktır. Bence rahat rahat şampiyon olacaktır. Ama bu sene bak şunu diyeceğim Demet, bilmiyorum katılacak mısın ama e, biz mesela farklı bir sene yaşıyoruz ya, hepimiz evdeyiz, daha duygusalız, ailelerimizden uzağız. Birçok böyle yapamadığımız şeyin kıymetini anlıyoruz. İşte insanlar ibadet edemiyor, insanlar ailelerini gezemiyor. İlk defa bir bayramda belki gezemeyeceğiz, edemeyeceğiz. Belki bu yarışmacılara da yansıdı. Bu sene bak çok duygusal yarışmacılar var. Ve bunların hepsi de finalist adayı. Mesela Barış. Barış bence çok duygusal, sakin, sessiz. Nisa inanılmaz duygusal. Cemalcan inanılmaz duygusal. Bak bu üçü şampiyonun en büyük adayları mesela az çok.
Nisa değil artık ya.
Yani Nisa evet artık kaybetti ya. Ben
İsa değil.
Nisa artık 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 değil yani Nisa.
ben de düşünmüyorum.
Ben ben çok seviyordum kızı. Hala seviyorum da.
Hı hı.
Ama artık değil yani bu bir, iki, üç, beş falan bir toparlan bir şey bir şey ya ben toparlandığına da yani ondan sonra çıktıktan sonra da böyle gülüyor falan ya.
Bezdirdi.
Hı hı.
Acaba diyorum en büyük oyuncu o mu abi? Olmasın öyle, olabilir de yani. He?
Bence oyuncu bak. Ben onunla tanıştım. Bu seçmelerde hep beraberdik. O kadar pırlanta gibi bir kız ki inanamazsın. Böyle al içine sok öyle yani. Acayip tatlı bir şey. Annesi babası da öyle. Ama burada bir böyle değişti. Ben bile mesela benim en büyük favorimdi yarışma başladığında. Abi günden güne hepimiz bir böyle şey soğumaya başladık yani. Şimdi az önce burada Acun abi diyor ki evet Nisa ne söyleyeceksin diyor. Yani bak T V sekizdesin.
Ya sus ya.
O sırada Yani yüzde kırk falan share var. Yani Türkiye'de açık on televizyondan dördü, dört buçuğu seni seyrediyor. Bir buçuk dakika sessiz kaldı ya. Bak bir buçuk dakika. Ben şok oldum yani. Ben Nisa'yı niye öyle sessiz bekleyeyim ki? Çok tuhaf geldi bana yani.
Bak şimdi yarın bir çıkarsa
Çıkamaz.
ya, yani abi hiç belli olmaz.
İmkansız.
Biri Barış yarın. Ben buradan açıklıyorum.
Vay.
Bu kadar barıştı yani.
Ra- Rabia Kaban'ı mı tanıyorsun noter?
Ardahan, Ardahan da üç ve dördü zorlar abi. dört belki. üç zor da dört.
Bak ben size tahminimi söyleyeyim yarın için.
Buyur abi.
Bir, Banko Barış. İki, bence Cemal Can. Üç, Evrim. Dört, Nisa.
dört.
Beş, Ardahan. Altı, Yasin. Yedi, Berkan olabilir. Berkan bak bugün onu yazdım. Eğer yarın gönüllüler kazanamazsa Berkan gidebilir.
Eyvah.
Bak ciddi anlamda gidebilir.
Ah yazık.
Berkan'ın tek şansı tabii ki.
Yarın çok büyük mücadele vermeleri lazım.
Yani hem Berkan için hem birbirleri için yapmalılar bunu. Yoksa zaten bak kızlar çıkmıyor S M S'e. Yani bir Ardahan'ı yiyebilir burada Berkan. Barış'ı, Cemalcan'ı bence Yasin'i de bilmiyorum ama kolay değil aslında. Şimdi Yasin'i de altıncılığa koydum ama
Berkan da bir iki cümle konuştu sanki bugün, değil mi?
Ya Yasin.
evet iyi konuştu aslında da bilmiyorum ya. Yasin, ben anlamıyorum Yasin yani. O da mesela iyi oy alması lazım ama olmuyor. Seyirciye geçmiyor demek ki yani mesela.
Arkadan ya Yasin ne söyle.
Aşkım S M S kapandı yine artık Yasin dememize gerek yok.
Hakan arkadan yine böyle kötü.
Neydi ya?
Yasin ne diyor?
Hira Yasin çok iyi Yasin, Yasin çok iyi Yasin.
Ya böyle, böyle bir şey var.
Aa, mavi bandanam var kızım artık senin
Aynen
Mavi bandana gönderecek
üstünde.
aynen bak.
Hakan abi sana pazartesi.
Bak Yasin'in bandanası hem de. Bak Yasin'in bu.
Ya hem de Yasin'in
Ne?
Tabii ha Yasin'in.
özel.
Hadi canım.
Sen de kafana takarsın babuş böyle.
Yasin'in yedek bandanası. Aynen.
Aynı şey.
Vallahi. Ama ya şey e, ben yarın gönüller kazanırsa e, diyorum ki bu adadan gidecek isim büyük ihtimal aşkım olur. Bu arada bombayı biliyorsunuz değil mi? Acun abi bugün açıkladı. Salı günü konseyde e, nasıl söyleyeceğini bilmiyor ama Ersin'e köpeğinin öldüğünü söyleyecek.
Ne oldu? Ya şimdi niye bu hafta?
Efendim? Çünkü ailesi istemiş.
Okudum ben onu, ailesi istedi.
Evet.
Neden ama neden?
İstemiş. Yani ist- bilmiyorum ki.
Neden ama?
Adam belki hissetti. Belki onu şey yapmak için ya da şimdi
Ay sormuyor bile, niye hissedilmeyen bir şeyi zorla söyletiyorlar onu?
belki şöyle kalmış olabilir. Ne derler? Arkadaşıyla bağlanıyor. Herkese tembih. Bunu saklayın. Aileyle bağlanıyor. Bunu saklayın. Aile de artık bu yükü taşıyamaz ya. Hani atıyorum aile büyüğünden sürekli birinin vefatını saklarsın. Bir yerde böyle hani söyleyeyim de bu yükten kurtulayım. Ben o tatta bir şey olduğunu düşünüyorum ya. Ha?
Olabilir.
Ben hiç o kadar e, pozitif bakmıyorum olaya. Neyse. <laughs>
Değişik bakıyorsun. İyi hadi bakalım. Şey ne diyeceğim?
Yani.
Peki ünlüler için ne diyorsunuz başka? Yani o kadar mı sevmiyorsun ya?
Ünlüler için ne diyelim abi ya? Hiç sevmiyorum abi. Hiç.
Sercan'ı falan?
Ha?
Sercan'ı?
Kim?
Sercan, Sercan.
Abi bizde bak bir şey söyleyeceğim. Evdeki bütün kırmızı tişörtler atıldı. Burada K ile başlayan cümleler kurulmuyor. Büyük cinayet çıkıyor. Sen ne diyorsun ya? Kırmızı yok.
E,
Ünlüler yok bizde.
Ama bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim, bir şey itiraf edeceğim şimdi.
aa, o derece. Heh.
iki üç üç sene oldu mu bilmiyorum ama hatırlıyor musun? Ee, Adem vardı. Sessizdi.
Hatırlamam, her gün konuşuyoruz. Dünya tatlısı.
Sessizdi. Abi ben çocuğa ne sallıyordum biliyor musun? Niye susuyorsun? Öylesin. Böyle her gün sallıyorum çocuğu. Ademciler benim üstüme şey. Abi neyse çocuk o ilk senesi bir şampiyon olamamıştı değil mi?
Evet, Ogede'ye çok az bir farkla kaybetmişti.
Abi işte o yaz ben o geldi beni dinlemeye. Abla dedi işte böyle biraz beş dakika ayaküstü konuştum. Ben nasıl biliyor musun bak yerin dibine girdim. Ya dedim hakkını helal et. Ben sana dedim çok salladım arkadaş dedim.
Çok efendi adam yani.
Nasıl salladım belli. Olur mu abla dedi öyle. Ay dedim inşallah seni vallahi şampiyon olursun falan. Ben Allah'tan içime böyle ukde olmuştu. Ya on numara bir çocuk mesela. Oradan çıktıktan sonra da hayatı aynı şekilde devam etti. Hiçbir şeyini duymadık adam.
Adem iyidir ya.
O yüzden de yani çok isterim yanılmak hani e, ünlülerde ama ya ünlülerin hiçbirini bir tek bir tek Aycan'ı orada ayrı tutuyorum. Yani diğerleri gerçekten hiç umurumda değil. Yani böyle e, keşke yarın kaybetseler falan da hele aşkım falan.
O derece mi? Aşkım da.
Abi ay e nasıl ya nasıl aşkım da sen hiç Twitter'a falan girmiyorsun herhalde.
Ya böyle Twitter'a çok giriyorum. Orada yaşıyoruz gibiyiz ama ne bileyim böyle hani çok şey de değil ya.
Instagram'da şeyde ikili koyuyorlar Mert'le şeyi. Bu kızı buradan alın iticilikte. Yani ben yazıyorum artık abi bu kadar çok iticiler ya.
Allah Allah ya. Mert'i seni sevmediğini biliyorum.
Bir de sevmeyen oluyor ama en azından bir süre sonra tanıdıktan sonra delinin teki falan diyorlar işte. Şarkıları güzel diyorlar.
Sen de onları tanıyınca seversin.
Bence seni bak yazın sen Çeşme'de Mert'le de tanıştığında diyeceksin ki vay be düzgün
Olabilir işte. O, belki de
Evet.
çocukmuş diyeceksin,
Tabii.
olabilir yani Adem gibi olabilir.
emin ol.
Belki.
Mesela geçen bir Bora diye bir çocuk vardı, hatırlıyor musun?
Dünya efendisi ya.
Aa, ay oraya ne sallıyordum.
Hiç sevmezdi onu.
Söyle ona var ya ne güzel yorumlar yapıyor. Aa, ona da mesela utanıyorum. Ay, ondan nefret ediyordum. Ay diyordum bu bana saçım başımı yoluyordum. Ay çocuk on numara efendi bir çocuk yani gayet güzel mantıklı şeyler.
Yok yok. Bence iyi çocuk. İyi çocuk. Gerçekten ben Bora'yla çok zaman geçiyorum. O da öyle. Herkes öyle aslında biliyor musun? Bak birebir dokunmak e, lazım. Burada tabii televizyon programında o şartlar ya o kadar zor ki. Okan bak seni götürseler zaten yani yaklaşıyorsun da hani bence ben senin bir gün gideceğini düşünüyorum bak söyleyeyim.
Evet.
Abi yok ona çok teklif geliyor
Ama
Sen sen gidersen gelirim.
da. Ya nereye gidiyorsunuz?
vay eyvallah.
Abi patron ne olacak?
Ben ben senin kıçını mı toplayacağım orada onu mu demek istiyorsun yani?
Evet. Aynen öyle. Ben, <laughs> aynen. Sen gidersen gelirim.
<laughs> Vay vay vay. Benim abi ben e, büyük ihtimal artık jübile yaptım yani. Hani büyük ihtimal diyorum çünkü Acun abi belli olmaz. Böyle onu ikna etme çabaları çok başkadır yani.
Bir şey söyleyeceğim. Hakan
E, o dedim ve gideriz her zaman da.
minik son saniye falan girdi Türkiye'ye yani.
Evet evet. Sen bu değil mi?
Ben bak ben size şöyle anlatayım. Biz Dominik'teyiz. E, daha Macaristan'la Acun abi ki bir kupa daha oynayın dedi. Biz Meksikalılarla oynadık. Meksikalılar bizi güzel bir yendiler. Adamlar sekiz aydır yarışıyorlar orada.
Bir de Exatlon e, şey Survivor'dan biraz daha farklı bir format.
Tabii.
Orada böyle bir evde kalıyorsun. Yeme içme var falan. Orası biraz daha müsabaka üzerine. Bizdeki gibi böyle hani ilişkiler işte o ona öyle yazsın bilmem ne yok. Kötü olan eleniyor. Öyle bir sistem var. Her neyse e, Meksikalarla oynadık. Sonra Macarlarla var. Macaristan'la işte seremoniye çıktık. Bak seremoniye. Seremonideyiz. E, biz de sabahleyin demişiz ki ertesi gün Dominik hava sahasını kapıyor.
Hii.
Biz dönelim. Çünkü bir an aklıma diyorum ki yani çocuk geliyor, Gizem geliyor, ne oluruz, ne kadar olacak? Filmi en ileri sarıyorum Demet. Yani insan ölecekse de ailesinin yanında olsun.
Ay.
Anlatabildim mi?
Allah korusun.
Ya gerçekten bak yani düşündüğün zaman öyle. Her neyse sonra sağ olsunlar hiç tabii ki bizi kırmadılar e, Acun Medya. Biz seremonideyiz. Koşarak yanımıza geldiler. Arkadaşlar gidiyorsunuz diye, tamam mı? Şimdi orada şey de var. E, Macarlar da var, tamam mı? Macarlar bize bakıyor böyle bunlar nereye gidiyor diye. Abi bizim uçağa üç saat var. Biz gittik şeye villamıza. Eşyaları aldık. Apar topar havalimanına. Abi bir gidişimiz var. Çünkü hani bir buçuk saat de araba yolumuz var. Ne olacağı belli değil.
Aa.
Gittik falan. Gittik. Dominik'ten bindik uçağa. Oradan Turks and Caicos adaları. Oradan Jamaika.
Eyvah.
Oradan Küba.
Eyvah.
Bak bak bak.
Şimdi geldi bu adamı nasıl eve al?
<laughs> Neyse bak Küba'dayız. Küba'da saat bak e, öğlen ikide bindik uçağa. Küba'ya indiğimizde saat on birdi. Yani Turks Caicos, Jamaika, Küba. Lan dedik ne yapacağız burada? Sabah uçak on birde. Dedik ne yapalım ne yapalım? Bir taksi kiralayalım. Yanımızda elenen iki yarışmacı vardı. Tayfun'la İlay dedi. İlay da iki gün kalıp e, bırakmıştı yarışmayı. Bir de Tayfun, e, bizim Tayfun Erdoğan tanırsınız. E, bindik bir taksiye gittik Havana'ya. Orada bir şeyler yedik falan filan. Ama bence çok kötü bir yer. Küba bak hayatımda bir daha gitmeyeceğim yani. Neyse.
Gittim ben.
Ben hiç merak etmiyorum zaten.
Hiç çok kötü yani. Neyse döndük havalimanına. Dedik ki ne yapalım ne yapalım. Ya dedim ki şimdi herkes içeride maskeli. Küba dediğin yer çok uluslararası. Fransız var, İtalyan var, Amerikalı var falan. Dedim ki havalimanına girmeyelim arkadaşlar. Hepimiz gidelim şu havalimanının karşısındaki palmiyelerin altında serelim tişörtleri, şortları yere. Saat gece bir falan sabaha kadar uyuyalım, oradan uçağa gideriz.
Yatalım.
E mantıklı.
Aynen. Yattık o şey yerlere. Orada zaten hepimiz uyuyakalmışız. Sabah sekizde bir uyandık böyle.
Fena sinek vardı orada sinek.
Yok hava çok soğuktu. Sinek de yoktu.
Ha iyi. Güzel.
B- falan. Sonra oradan Venezuela'ya gideceğiz. Venezuela hava sahasını kapadı.
Abi nasıl bir transfer ya?
Abi transfer değil yani bulabildikleri her bileti almışlar mecburen. Çünkü yoksa yok. Bak şu an biz dönmeseydik hala oradaydık. Şimdi Acun abi işte bir şeyler dedi.
İyi.
Galiba on on beş Mayıs arası bir uçak gidiyormuş. Türk Hava Yolları'nın özel seferi. Oradaki e, Türkleri Karayipler'deki ve e, Survivor'la ilgili Türkiye'ye dönmesi gerekenleri alıp Türkiye'ye getirecek. Böyle bir durum var.
Getirecek mi?
Getirecekmiş aynen. Yani atıyorum üç yüz kişi falan öyle bir şekilde dönecek gibi gözüküyor. Şu an yarışmacılar öyle diyorlar yani.
Ferdi orada tatil yapıyordu. Kalsın çocuklar ya.
Yok be.
Ya Okan bakma çok sıkıcı ya. Ben orada olsaydım hani güzel ama her gün aynı insan abi.
Ailesi vardı.